99'da iktidara gelen koalisyon hükümeti ki yine sol bir partinin lokomotif olduğu bir koalisyon hükümeti, Demokratik Sol Parti'nin ve bu sefer bunun altından kalkamayınca yeni bir yasa değişikliği yaparak adeta maç içinde kural değiştirircesine dedi ki yasayla hayır, sizi artık emekli etmiyoruz. Kadınlar şu yaşta, erkekler şu yaşta emekli olacaklar. Herkese işe başlayış gününe ve tarihine göre bir emekli olma yaşı getirdiler. Dolayısıyla mağduriyet burada yaşanmaya başladı ve bugüne kadar da devam etti. Ama bize düşen kimin, bu hata kimin, bu mağduriyeti milyonlarca insanımıza kim yaşattı? Elbette ki bunu hatırlatacağız. Elbette ki bunu herkes bilecek. Ama birileri mağdur etti ya da hata başkasının diye biz bunu yok sayamayız, gelemeyiz. Bunun için mutlaka ama mutlaka bu hak kaybının ortadan kalkması ve emeklilikte yaşa takılanların anasının ak sütü gibi helal olan emeklilik haklarının bir an önce kendilerine verilmesi gerekiyor. İnşallah.
Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, Jüpiter'den Mars'a, eğer adalet varsa, eğer adalet varsa, çıksın artık bu yasa, çıksın artık bu yasa, çıksın artık bu yasa, çıksın artık bu yasa.
Evet. Evet. Şimdi biraz önce de söyledim. Adalet var, adalet tecelli ediyor ve inşallah yasa yılbaşından önce çıkıyor. Sizler de, bizler de vermiş olduğumuz bu mücadeleyi inşallah kazandık ve inşallah bu yılbaşından önce çıkacak.